Sevgili Kütahyalı hemşehrilerim ve basınımızın güzide mensupları.
AK Parti Kütahya Kadın Kolları Başkanı Nilüfer Ebeoğlugil yaptığı açıklamada Fransız mallarının boykot edilmesi çağrısında bulundu. Fransa'nın bu kararından sonra Türk halkı olarak sessiz kalmamalıyız diyen Ebeoğlugil, Fransız Senatosu'nda kabul edilen madde tarihçilerin işi dedi.
Kendisini bilmez bir devlet başkanının 1915 olaylarına ilişkin asılsız ve mesnetsiz iddiaları meclisine taşıyıp sırf oy kaygısı ile soykırımı inkar yasası haline getirmesi de yeni bir Avrupa sürecini ortaya koymaktadır. Öncelikle bu konu siyasi değil, tarihi bir meseledir. Dolayısıyla tarihçilerin işidir. Bunu siyasi malzeme yapmak Fransa'ya büyük zarar verecektir. Fransa'nın ünlü ticari markalarını evlerimizden uzak tutmamız gerekmektedir. Bunun siyasi ve ekonomik, kültürel ve askeri faaliyetlerini durdurmalıyız.
Ebeoğlugil ayrıca Kütahya'da 30 sivil toplum örgütüne AB hibe yararlandırma projelerinden 2012 yılında 3 milyon TL gelir elde etmelerini sağlayacaklarını da söyledi. Ebeoğlugil, AB hibelerinden yararlanmak isteyen STK'ların proje hazırlamalarını da istedi.